Bu kombin gerçekten tarz mı? Yoksa onu giyen kişi uzun ve zayıf diye mi beğendik? Hadi test edelim. Hailey Bieber'ın yaptığı bu kombini bugün bir elli altı boy elli beş kilomla ben yapıyorum. Kombinin star parçası bu bordo çizgili kazağı bir giyelim. Ben bu kazakları tek başına giymekten nefret ediyorum. O yüzden içine katman olsun diye düz beyaz bir tişört giydim. Kazağın kesimine bayıldım bu arada ben. Altına böyle gri kumaş bir etek giymiş. Onunki düz, bende pileli var. Bugünlük bununla idare edeceğiz. Kombini çok beğendim. Böyle boğazlı beyaz çoraplar giyiyorum. Benimkinin beyazlığı kalmadı çok fazla ama. Altına bu loaferları giyiyoruz. Şimdi sıra geldi aksesuarlara. Çok abartmadan böyle iki tane silver küpe takıyorum. Çok tatlı oldu. Klasik Hailey Bieber gözlüğünü takıyoruz. Elime de böyle kahverengi süet bir çanta alıyorum. O zaman kombine bir de uzaktan bakalım. Ben kombine bayıldım, o yüzden tarz diyorum. Peki sizce bu kombin gerçekten tarz mı yoksa sadece onu giyen kişi uzun ve zayıf diye mi beğendik?